Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başından gördüğünüz gibi bugün bayağı değişik bir şey yapacağız. Bir challenge yapacağız. Abi farklı oyunlarda challenge'lar yapacağım ve her zaman öldüğümde burada 20 saniye saymam gerek. Anlatmaya devam edeceğim. 1.
Adamlar farklı farklı güçler kullanıyor. Zincir takıyor. Geber.
19, 20. Yes be! Hayatta kaldım. Evet, ölsem bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar farklı oyunlarda farklı challenge'lar yapacağım. Oha. Oha kanka, oha. Oha. Lan bu ne? Kanka bu ne? Bu ne? Bana bir şey geldi de bir kılıç geldi yeni. Şöyle bir kılıç geldi bana kanka. Bir de bende bu var. Neyse arkadaşlar. Bu videoda eğer ölürsem acı biber yiyorum. Gerçekten. Hatta ben size bir göstereyim acı biberi inanın diye. İyilik. Arkadaşlar şu an görüyorsunuz bakın acı biber yoğurt. Selam.
Oynayamadığım oyun yok.
Kanka yani hangi oyunda en çok ölürüm ben? Ve savaş oyunu söylesene bir. İnsanların birbiriyle savaştığı falan.
Ne mesela?
Ne istersen söyle. En sevdiğin savaş oyununu söyle.
Ha. En güçlü savaş alanları.
En güçlü savaş oyunları. Ama orada çok fazla ölürüm. Aklıma bir oyun geldi. Çark Savaşı diye bir oyun var. O oyun. <sighs> Başım ağrıyor bunun kokusundan ama yine de videoyu çekeceğim. Evet. Hangi takımdasın?
Ey, Merizonya. Merizonya.
Oyuna gir hadi.
Ben burada.
Hadi oyuna gir. Alo.
Tamam girdim.
Yes be, aynı takımdayız. Şimdi hazır mısın? Bu riski alıyorum ve oluştur. B. B'ye gidiyorum. En çok tehlike olan kısım. Oy bu ne bu ne bu ne? Kaç kaç kaç. Ölme ölme sakın sakın. Tamam, pardon pardon pardon. Pardon. Abi pardon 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 pardon. Öleceğim. Öleceğim abi pardon tamam. Öleceğim valla.
Öldüm. Kanka hazır mısın? Sen de yorumlara yazarsın istersen gerçekten yediğimi sana gösteriyorum şu an. Hazır mısın kanka? Bak. Yiyeyim mi?
Sabah görüşürüz abi. Ne? Yediğimi gördün mü? Aman tanrım, videoya bak. Kim bu fıstık ya? Senin Menemen abi.
Yediğimi gördün değil mi?
Gördüm.
Evet.
Menemen abi, menemen abi, menemen abi.
Neyse ki yoğurt varmış. Tamam.
Yoksa menemen abi.
Sıradaki oyun. Şimdi kanka sıradaki oyun ne olsa ya. Direkt savaş yazacağım. Savaş. Evet. SK savaş oyunu ne? Ne alaka? Samet abi. Neyse. Şimdi bir savaş oyunu düşünüyorum da. Oğlum Star Wars ne? Star Wars ne? Ha, Star Wars ne? Kanka Star Wars ne biliyorum neyse. Başım ağrıdı.
Sen o zaman bir bize yem hazırla.
Tamam dur. Kanka ben niye böyle bir şey yaptım biliyor musun?
Niye?
Ben de bilmiyorum, o yüzden sordum. Tamam. Abi. Oğlum bu ne? Tamam kanka sen buldum. Tam sen seç derken buldum. Bu ne? Kanka ikimiz savaşacağız, anlaştık mı?
Hı hı. Ben yemek yiyorum.
Hı. Tamam sen ye de. Senin için uygunsa ikimiz savaşacağız. 1v1 atacağız.
Yok, ben tek elle oynayamam.
Ne?
Tek elle oynayamıyorum ben.
Tamam yemeğini sen bitir. Ben zaten uygun bir oyun bulmaya çalışıyorum. Nükleer bomba olan bir oyun var. Oyunda hile yapar. Yuh!
Tamam. Oğlum güzel oyun yok. Yeraltı Savaşı 2 iyi mi? Yok, bu da iyi değil. Vallahi ağzımın içi gitti. Abi. Tamam. Şuna da bir bakayım. Lütfen abi, lütfen. Yuh. Tamam. Aklıma bir şey daha geldi ama. Anladım. Abi. Tamam aklım kanka, oyundan çık, oyundan çık. Görüyorum burada oyunda olduğunu. Ha aynen, bu iyi, vs atarız burada. Özel server'a girsene. Bravo, iyi oyun bulmuşsun ya. O biber çok çok acı ya. Ama yapacağım bu videoyu ya. Öyle direkt vazgeçmeyeceğim. Hala dudağım acıyor. Oh. Az önce öldüm. Neyse, özel server ben yapıyorum ya. 10 Robux'muş. En az kişi olan server'a girelim. Ben boş bir yer biliyorum, gelsene.
Hı.
Hiç kimsenin olmayacağı bir yer biliyorum da oyuna giremiyorum. Tamam gir ya, ne olacak. Oğlum vallahi çok acı ya. Dur. Yoğurt. Bir kaşık daha yoğurt. Kullanılabilir bir sunucu bekleniyor diyor. Sen davet et ya. Kanlıya sen davet et.
Ok. Öyle bir sunucuya mı?
Normal bir sunucuya davet et. PvP'ni PvP. PvP'ni kapatsana. Aynen, PvP'ni kapat. Gel. Kanka bu arada ikimiz aynı silahı alamayız. Ben silahı aldım vallahi. Bir silah aldım. Pardon. Ben bu silahı vallahi kullanmayacağım. Hatta silip geliyorum.
Ben yemeğimi bitireceğim ilk önce.
Tamam, sen yemeğini bitir. Ben de silahı seçtim.
Kanka bu arada birkaç tane silah alamazsın, haberin olsun. Bir tane alabilirsin. Ben hazırım. Ben hazırım kanka, hadi. Gel.
O kanka.
Gel vs atak. Gel. Gelsene şuraya. Beni takip et. Gel. Boş bir yer biliyorum. Aside düşmeden gelsene. Şöyle yandan yandan. Şu lava da düşmeyelim. Lan ne yapıyorsun? Neyse gel. Gel.
Oğlum.
Ya kanka gel.
Lan suya düştüm.
O zaman çık. Uy. Neyse. Öyle yapmayacağım.
Oğlum nasıl çıkacağım?
Reset mi çeksen ya?
Abi nasıl çıkacağım ben?
Oğlum reset çek. Aklın mı yok, beynin mi var? Beynin var.
Evet.
İnşallah. Gel lan buraya sen. Abi videonun konusundan tamamen çıktık zaten biz. Gel.
47.
Gel. Koş. Koş oğlum koş. Kanka birilerini vurma. Vurursan sana da acı biber yedirteceğim. Gel. Yedirtirim, okula getiririm, yedirtirim. Ben bedava. Oğlum neredesin?
Kanka ben bunu sevmedim de başka bir şey.
Ha sana. Bekle. Tabii 2 dakikadan uzun sürmesin. Neyse.
Fıçı fıçı.
Bir adam. Sen
Haberin olsun, benim silah tek atıyor. Silah değiştirmek yok bundan sonra bu arada. Benim silah biraz uzaktan vurunca tek atıyor bak.
Piper.
Böyle yapınca zaten direkt ölüyorsun. Kanka yaralandıktan sonra kan çıkabilir de yani böyle olduktan sonra kazanır. Kanka inşallah yenmezsin çünkü acı biberi yemek istemiyorum pek. Peker. Neyse gel şuraya. Abarttık biz de ya. Şuraya geçelim.
Ama sen de bilerek uzağa uzaklaşıp daha tek atmak için.
Kanka sen de oraya geçeceksin, uzağa geçeceksin. Sen de yapabilirsin. Öyle bir şey yok. Oğlum o kadar değil kanka. Şu asitin başladığı yere şuraya. Veya kanka seni düşürürüm diye merak ediyorsan istersen buraya gel yani. İstediğin yerde dur. Sadece bak. Şu karakteri geçmek yasak, tamam mı? Artık öyle bir karakter de yok. Neyse. Hadi bakalım. Dur oğlum, PvP'mi açmadım da delirdi adam. Yapma, ateş etme.
Ben ateş etmiyorum.
3, 2, aç bir. Aç oğlum bir.
3 2 1 yap.
3, 2, 1.
Oha.
Kanka pardon böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar ben bunu göstermeyeyim fazla. Bu arada Berkeciğim bak. Lütfen yani resmini değiştirir misin?
O kan mı? Ben kime vurdum? Oha, yakından bile tek atıyor lan.
<laughs> Ben demiştim. Burada kum ne lan? Neyse. PvP'ni bir aç. Yani ben seni öldürebileyim bir şey göstereceğim. Çok yakından bile birkaç hamlede öldürüyor. Dur bak göstereyim, bekle. Bekle, PvP'ni açsana. Dur ateş etme. Benim PvP'm kapalı, haberin olsun. O yüzden bana bir şey olmaz.
Tamam tamam. Öldü.
<laughs> Bu ne? Kanka bu ne? Sen biraz fazla ölmüşsün abi.
Kafamı kestim.
Neyse kanka sana acıdım, gel. Gel.
Kerem.
Gel. Gel beni takip etsene kanka, bir şey yapacağız, gel.
Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dünyanın bir dakikası.
Gelsene.
Tamam.
Gel.
Kırmızı olurum.
Oğlum gel. Senden bir şey isteyeceğim. Gel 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 gel. Şuraya. Kanka. Uzağa geç. Biraz uzaklaş. Beni öldür. Evet. Arkadaşlar sizin için adam biber yiyor ya. Neyse. Bunu bıraktım. Yiyorum biberi. Yiyorum. Hatta kanka şunu yiyeyim mi? Bunu.
Ne?
Bunu yiyeyim mi? Kırmızı yani. Hani. Hani.
Hı. Geberen o.
Neyse videoya devam edin hadi. Gel. Neredesin oğlum? Ben biraz galiba... Neyse ben göstereyim. Beni bir daha öldür. Kanka PvP'ni aç. Seni öldürmeyeceğim de eğlenceli olur. Oğlum daha PvP'mi açmadım. Sen bir aç. Dur. Çıkayım şuradan ben de ben. Kanka yapma. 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 Yapma yapma. Beni öldürür müsün?
Bakayım. Nerede?
Sen PvP'ni aç, seni öldürmeyeceğim. Vallahi öldürmeyeceğim. Arkadaşına güvenebilirsin. Öldürür gibi yapacağım.
Ya.
Seni vallahi öldürmeyeceğim. Bir PvP'ni aç, yanına ateş edip diğeriyle düşmanmış, ay kardeşmişim, dostmuşum gibi göstereceğim. Ki bizi öldürmesin, bozmasın. PvP'ni aç. Söyleyeyim ya, vurur gibi yapacağım. Pardon. Bunu da gerçekten vurdum. Şimdi vurmuyorum. Vurmuyorum. Yanına nişan alıyorum.
Yanıma düşün olmadı.
<sighs> Sen bunu görmedin. Evet. <coughs> Neyse gel gidelim. Tamam. Sıradaki oyun. Evet, sıradaki oyun. Sıradaki oyun. Kanka. Sıradaki oyunu ben biliyorum. Davet edeyim mi? Yeni yaptığım oyun kanka. Kanat Ayvaz'dan kaça davet ediyorum hadi. Onda kanka yapma. Bak kanka, bu oyunu şu an oynarken parkurlarda eğer ölürsem, bir kere bile ölürsem acı biberi yiyeceğim yani. Tamamını tek sefer de değil de tek tek yiyeceğim böyle.
Oo.
Eğer burada parkurda ölürsem. Parkur yaptım da buraya. Ve gerçekten kolay bir parkur da değil. Tabi oyuna girebilirsem. Dur oğlum, oyuna giremiyorum ben. Tabi. Profilimden girelim hadi. Profilime girsene. Profilimde... Dur. Kanka profilimde en sondaki oyun. Samet Reis 505 Plays 05 122 024 1. 100 like'ı var, 0 kişi var. Yani anlarsın.
Hı hı. Kanka bu sürekli yükleyip duruyor bir şeyleri.
Neyse ben davet ettim. Oha lan, 2 saniyede girdi çocuk.
Şuradan kola alsana. Kanka kola alsana. Üstüne tıklayarak kola al şuradan. Lan kola alsana. Kola. Dur. Şöyle reklam yapalım, bekle. Kanka şimdi dediğimde içeceksin, tamam mı? Reklam yapacağız, yanıma gel. Heh. Evet, Bloxy Cola reklamına hoş geldiniz. Şimdi. Şimdi. Neyse. Kanka gel bir önce bir sakinleşelim böyle. Oğlum oraya gitme direkt, çocuk direkt oraya gidiyor. Yanıma ışınlarım ha.
Muzlu tuzlu, muzlu tuzlu.
Beğendin mi? Güzel oldu mu?
Evet.
Yaptığını beğendin mi?
Beğendim.
Oh be, ferahladım. Neyse. Biz oyuna geçelim yani. Oyunun mantığından bayağı. Oyunun mantığı... Dur oğlum. Yani videonun mantığından biraz... Neyse gel. Gel şuraya şöyle. Cipsini de al ye. Cipste tuzak var, haberin olsun.
Var mı?
Kötü bir şey olmayacak. Patlama gibi değil. Minik bir troll var sadece. Cips al.
Oğlum dokunuyor mu olmuyor.
Oğlum dokunarak değil, üstüne çıkarak.
He. He. He çıktım. Lan.
<laughs>
Heh, tamam. Kanka bu ne? Bak tam ben burada olsam cipsi elime alsam ışınlanıyor.
Al bir eline.
Bakın bakın bakın.
Dur. Dur oğlum. Çekil. Bu ne? Neyse düzgün oyunun mantığına göre oynayalım yani. Gel.
Yani.
Gel oyunun mantığına göre oynayalım. Parkura gir. Parkura gir hadi. Kanka parkura gir.
Tamam tamam.
Kapıdan geç hadi.
Geçtim.
Bu nasıl parkur? Gözümü aldı.
Gel. Gel oğlum, buradan geçeceğiz işte.
Gözümü aldı.
Ofise git hadi, ofis.
Oğlum tamam da burası niye hep görünmez sandalyeler var?
Öyle sana ne işte, beni takip et.
Oğlum burası gözümü alıyor.
Birazdan gözünü alması geçecek kanka. Ya merak etme. Oğlum bu ne? Ha şuradan. La bu ne? Ha şuradan şuradan dümdüz. Şöyle dön. Gel. Oh, burada bir mola yerimiz var. Bekle. Buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Gelsene. Buradan, buradan, buradan. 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 Buradan değil. Oğlum kaybettim ben labirentin. Yolunu bulamıyorum. Heh, gel burada.
Evet.
Kanka ben labirenti çok kolay geçiyorum. Bu ne?
Yalnız
Aynen benim de gitti kanka. Şu an benim de gitti.
Evet.
Yeniden oha. Bir sorun oldu.